Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Merhaba YouTube adlı bir, pardon, konuşamadım heyecandan dolayı. Baştan alıyoruz. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ilk videom olacak Merhaba YouTube adlı bir video çekiyoruz. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu videoyu çekmemin amacı aslına bakarsanız kendimi tanıtmak, kişisel özelliklerimi demeyeyim de böyle huylarımı tanıtmak diyeyim. Adım Ceren, ikinci adım da Irmak. O kadarını söyleyeyim. O kadar da duygusal bir insan değilim. Yani o kadar duygusal bir insan değilim gerçekten. Eğlenceyi çok severim. Bilgisayar oyunlarının hastasıyım. En çok hangi bilgisayar oyununu seviyorsun ve şu bildirim artık beni sıkıyor. Lütfen bu bildirimi bir daha gösterme. Gerçekten çok özür diliyorum arkadaşlar. Neyse. İşte dediğim gibi nerede kalmıştık? En sevdiğim bilgisayar oyununu sorarsanız Resident Evil'a bayılıyorum. Hastasıyım işte. Eğer ilk üçünü sırala diye sorarsanız birinci Resident Evil, ikinci Minecraft, üçüncü ise Sims derim. Gerçekten sevdiğim oyunlar arasındadır. Neden böyle video çekerken heyecanlanıyorum? Yani çok seviyorum video çekmeyi diye sorarsanız. Video çekmeden önce gerçekten bunun taklidini çok yapıyordum. Hatta annem böyle çok fazla sen niye böyle, sen niye hep konuşuyorsun falan diyordu. 18 Ocak 2015 Pazar gününde. Anneme sordum. Anne, bir tane YouTuber vardı. Onun bir videosunu izlettim. Ben de bundan yapabilir miyim diye. O da bana izin verdi. Şu anda o anda içimde sevinç kelebekleri uçuştu diyebilirim. Yani arkadaşlar başka ne diyebilirim bilmiyorum. Bu tanışma videosu da burada bitsin. Gerçekten kanalımızda çok eğleneceğiz. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Ve yine söylüyorum. Çok eğleneceğiz.